Bu örnek çözüm videomuzda 1'den 49'a kadar olan sayı havuzundan 6 adet farklı sayı üretecek makroyu yazacağız. Burada sayısal loto örneği baz alınmıştır. Fakat tabii aralık değiştirilerek bu çeşitli çekilişler, tesadüfi sayı üretmeler için kullanılabilecek bir makro olabilir. Mantığını anladığımız zaman çeşitli yerlerde bunu kullanabiliriz. Kodlarımızı yazabilmemiz için Visual Basic editörünü açalım. Bunu çeşitli yollardan yapabiliyoruz. Biz buradan geliştirici sekmesinden Visual Basic butonuna tıklıyoruz. Butonun üzerine geldiğimde açılan bilgi kutusunda aynı işlemi Alt F11 tuşlarıyla da yapabildiğimi görüyorum. Geliştirici sekmesinde, sekmede geliştiriciyi göremeyen arkadaşlar direkt Alt F11 olarak kullanabilirler. Ya da makroya giriş dersleri bölümümüzde geliştirici sekmesinin nasıl gösterileceği yine video olarak anlatılmıştır. Oradan izleyebilirler. Visual Basic editörümüzü açıyoruz ve ilk yapacağımız işlem buradan bir modül sayfası eklemek. Yani kodumu yazacağım burada bir sayfa oluşturdum. Ve şu anda daha önceden hazırlamış olduğum kod yazılımını buraya yapıştırıyorum. Bunu adım adım anlatarak önce mantığını anlayacağız. Daha sonra yine adım adım işlemlerini takip edeceğiz ve sonucu birlikte burada görmeye çalışalım. Öncelikle sub ve end sub olarak makromuzun adı ve sınırı belirlenmiş. Yani bu bitiş satırı, bu başlangıç satırı. Bu bütün makrolarda kullanılan bir yapı. Daha önce mutlaka görmüşsünüzdür. İkinci satırımızda dim tahmin parantez 6 şeklinde bir ifade var. Burada program içerisinde kullanacağım bir dizi değişkenini tanımlıyorum. Bunun içerisinde de 7 eleman olabilir şeklinde bilgi veriyorum. Burada 6 şeklinde belirtmemiz 0 ile 6 arasında, yani dolayısıyla 7 elemanlı bir dizi olabileceğini belirtiyor. Burada limiti daha geniş tutabiliriz mutlaka. Çok küçük bir programımız var. Yani bunu garanti olsun diye 6 değil de 70, 100 gibi rakamlar verebiliriz. Fakat daha karmaşık programlarda kullandığında burada her bir değerin programa artı yük getireceğini bilmekte fayda var. Dolayısıyla en ideal programı yazabilmek için hep ihtiyacımız olan sınırları belirterek bu şekilde tanımlamaları yapmakta fayda var. Bir sonraki satırımız A1, A6 aralığını seçiyor ve bu komutla da bu aralığı siliyor.
Randomize komutu bu programın çalışırken üreteceği tesadüfi sayıların havuzunu bir defa karıştırmak için kullanılan bir ifade. Bunu günlük hayattan şu örnekle verelim. Bir oyuna başlamadan önce, kart oyununa başlamadan önce kartlar karıştırılır. Daha sonra gelecek sırayı kimse bilmesin diye. Bu da aynı işlemi yapmaktadır. Bu komutu kullanmaz isek Excel programımız her kapatıp açtığımızda aynı tesadüfi sayıları aynı sırada bize verecektir. O yüzden bu komutu kullanmamız gerekiyor. For next döngüleri yine bu tarz programlarda çok sıkça kullanılan işlemlerdir. Bunun mantığını çok kısa anlatmaya çalışalım. For next döngüsü bir sayaç gibi çalışır. Bu sayaç belirtilen başlangıç ve bitiş değeri arasında her bir değeri bir defa işlemek suretiyle bir döngü çalıştırır. Yani burada 1 ila 6 arasında her bir sayı için bu aralığı bir defa dönerek çalışacaktır. Yani burada bir değerini alır, buradaki işlemlerini yapar. Next döngü dendiğindeki döngü değişkendir. Burada ismi tamamen serbest belirleyebilirsiniz. Ben döngü dedim. Siz başka bir şey diyebilirsiniz. Next döngü dendiğinde for döngüye başa gelir. Buradaki değeri 1 arttırır. Yani 2 değerini alır ve işlemi tekrar yapar. Tekrar başa döner. 3 değerini alır. Ta ki son değeri bulana kadar. Yani 6 değerini alır. Bu işlemi yapar ve bundan sonra artık başa dönmez. Çünkü 6'ya ulaşmıştır son değere. Programın bir sonraki satırındaki işlemine devam eder. Bu işlemi yaparken burada döngü olarak kullandığımız değişken ismi her ne ise kullanılan bu değişken aynı zamanda burada işlem yapılan değeri alır. Yani birinci işlemde döngü eşittir 1'dir. İkinci sefer başa geldiğimizde döngü eşittir 2'dir. Üçüncüde döngü eşittir 3 şeklinde değişken verileri kendi içerisinde saklar. Bunu yine programın içerisinde kullanımını da az sonra göreceğiz. Burada kullandığımız 20 iki nokta üst üste, bu da tamamen serbest olarak belirtilen bu rakam olur veya herhangi bir isim olur. Bir etiket tarzında düşünebiliriz veya bir yol gösterici şeklinde bir değişken diye düşünün bunu. Bu daha sonra program içerisinden bu noktaya atlayabilmek için kullanılan bir değişkendir. Yani ben programın herhangi bir yerinden 20 değişkenine atlamak istiyorum. Yani 20 pozisyonuna atlamak istiyorum dersem bunu kullanabiliyorum. Bu sonunda belirtilen iki nokta üst üste ile bu şekilde kullanılabilir.
Burada sanırım en can alıcı noktalardan birisi bu satır. Burada daha önce kullandığımız tahmin dizinini içine değer vererek, yani döngü ilk seferinde 1, ikinci seferinde 2, üçüncü seferinde 3 rakamlarını alıyordu hatırlarsanız. Tahmin 1, tahmin 2, tahmin 3 şeklinde dizinin elemanlarını belirliyoruz. İlk döngüde örnek olarak bakarsak bir değerini alacaktır döngü. Dolayısıyla bu değişkenimiz tahmin 1 şeklinde gelecek ve buradaki işlemi bu döngünün, bu dizinin bir eleman değeri olarak saklayacaktır. Daha sonra adım adım işlediğimizde programımızı bunu daha iyi anlayacağız. Şuradaki ifadeye bir bakalım. RND tesadüfi sayı üretmeye yarayan ve bize 0 ila 1'den küçük bir sayı üretir. Yani 0,22, 0,33, 0,79, 0,99'a kadar 0 ila 1'den küçük olmak şartıyla bir sayı üretir. Tabi bunun ondalık, yüzdelik, bindelik değerleri şeklinde devam eder. Bunu aldığımız bu değeri çarpı 49 artı 1 mantığında 1'den 49'a kadar değerler şeklinde belirtiyoruz. Yani siz burada daha önce dediğim gibi 0.22 çarpı 49 artı 1 değerini işlerseniz karşınıza 1'den büyük, 50'den küçük bir değer çıkacaktır. Bu mantığı daha fazla anlatamıyorum. Bunu ezberlemekte fayda var. Yani bu tesadüfi sayı üretme durumlarında her zaman karşınıza çıkacak bir yapıdır. Int parantezi ise burada aldığımız şu değerin, yani tesadüfi değer çarpı 49'un sadece tam sayı kısmını almak için kullanılır. Virgülden sonraki kısmını atar. Tam sayı artı 1, dediğim gibi daha önce 1 ila 49 arasında bize 1 ve 49'da dahil olmak üzere bir tesadüfi sayı üretecektir. Sistemimizde bunu bu tahmin dizinin içerisinde bir eleman olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaralarıyla saklayacak. Burada sayısal loto mantığını kullandığımız için bu 3 satırı eklemek durumundayız. Zira 6 tane üreteceğimiz sayı burada belirttiğimiz 1'den 6'ya kadar döngü olacağı için 6 sayı üretilecek ama bu sayılar birbiriyle aynı olamaz. Bu birbiriyle aynı olamama durumunu kontrol etmek için ikinci bir döngü kullanıyoruz. Bu da kontrol döngümüz. Bunun da değişkenine kontrol ismini verdik daha mantıklı olması için. Buradaki mantıkta Kontrol değişkeni birden başlar. Döngünün o anki değeri neyse eksi 1 değerini alır. Burada işlerken programı daha mantıklı bu çözümü göreceğiz. Ve tahmin dizini içerisinde doğru, yani döngü burada kaç değerini alıyorsa bu aktüel eleman, yani bulduğumuz tahmin sayısının daha önceki tahminlerle aynı olup olmadığını kontrol edecek ve eğer aynı ise o zaman go to 20 komutuyla buradaki 20 etiketimize geri dönecek. Yani tekrar bir sayı tahmin etmesini isteyeceğiz programdan. Eğer ki bu döngüden başarıyla çıkarsa sayımız, tahmin sayımız, o zaman buradaki satırda cells döngü 1 value gibi buradaki hücreye veya ilgili hücreye bunu yazdırdığımızı göreceğiz. Şöyle ki hücre satır sütun bilgisine göre koordinat verilmekte. Döngü değerimiz kaç ise burada, yani 1'den 6'ya kadar satırları almış oluyoruz. Döngü değerimiz kaç ise birincide buraya, birincide, ikincide ikinci hücreye, üçüncüde üçüncü hücreye gibi oluşturduğumuz tahmin değerini hücreye yazdırmış olacağız. Daha önce dediğim gibi next döngü demek suretiyle de buradaki döngü değerinin sonuna ulaşana kadar bu döngüyü tekrarlamış olacağız. Şimdi döngü olarak yine şurada önceden hazırladığım çok kısa bir açıklamayı görelim. Bu şekilde burada bir yapımız var. Yani 1'den 6'ya kadar döngü next'e başa dönecek ve bu işlemi yapacak. Bunu döngüyle yapmayıp program içerisinde şu şekilde satırlar ekleseydim aynı bunun yerine aynı işlemi gerçekleştirmiş olurdum. Tabi burada bile yani 6 sayı elde etmek için bu kadar satırı yazmanın zor olduğunu görüyoruz. Burada istediğim sonuç 6 değil de 60 olsaydı o zaman bunun gibi bunun 10 katı kadar satır yazmak tabii ki çok yorucu bir iş olurdu ve hatalara açık bir durum olurdu. Dolayısıyla bu şekilde yazım böyle bir uzun yazımın daha kısaltılmış ve pratik hali. Bir sonraki satırımızda elde ettiğimiz 6 sayıyı, ki program bunları tesadüfi seçimlerle büyük küçük sıralaması yapmadan seçeceği için bu alanı seçiyoruz ve bu alanı kendi içerisinde küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Ve en sonunda seçili olarak kalmaması için de A1 hücresini seçiyoruz ve programımız bitiyor.
Şimdi makromuzu hemen bir defa çalıştırıp nasıl bir sonuç elde ettiğimizi görelim. Buradaki Run butonuyla makromuzu çalıştırıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi 6 tane 1'den 49'a kadar aralıkta bulunan sayıları görüyoruz. Şimdi ise Debug menüsü altında F8 tuşuyla bundan sonra devam edeceğiz buna. Step into ile tek tek adım adım az önce anlattığım adımları bir de uygulamalı görelim. F8 ile takibime başlıyorum. Hangi satırda işlem yaptığını program bana bu şekilde ok ve sarı markerla gösteriyor. Bir defa daha F8'e bastım ve bu işlemi yapıyor. Şimdi dikkat edelim. Bu alanı dedik ki A1 A6 alanını temizlemek için kullanıyoruz bunu. Evet, buraya geçtiğimiz anda bu işlemi gerçekleştirdi. Şu anda havuzu karıştırmakla devam etti. Ve döngümüze geldik. Şimdi programda adım adım aynı benim az önce anlattığım gibi buraya geldiğinde tekrar buraya 6 defa bu döngüyü tamamlamak suretiyle devam edecek. Buna dikkat edelim. Ve programda bu türde değişkenleri görebilmek için yine debug menüsü altında, pardon, direkt değişkenin üzerine gelerek yapalım. Döngü değişkeninin değerini, tahmin değişkeninin değerini ve kontrol değişkeninin değerini gösteren takiplerimi burada ekliyorum. Şurada programın o aşamasında bu değişkenin hangi değere sahip olduğunu takip edebileceğiz ve bu bize döngüleri takip ederken bir kolaylık sağlayacak. Şu anda döngü değerim 1. Yani buradaki döngü birinci aşamasında. F8 ile devam ediyorum. Tahmin 1, yani tahmin dizimin birinci elemanı, 0'ı kullanmadım. Özellikle burada 0'dan 6'ya demediğim için 1'den 6'ya dediğim için birinci elemanı 17 şeklinde bir sayı üretti şu bölüm. Şimdi bunun daha önce var olup olmadığını kontrol eden bölüme geldik. Burada döngü değeri üzerine geldiğimde bana değerini göstermektedir. 1 olduğu için ve biz burada 1'den döngü eksi 1'e kadar say dediğimizde döngü eksi 1 0 değeri aldığı için burada hiçbir işlem yapmadan bir sonraki satıra geçiyoruz. Yani bu ortadaki kontrol satırını şurası 0 sonucunu verdiği için atlamış sayıyoruz. Burada da hücreye yazılacak değeri belirledik. Hücre 1, birinci satır, birinci sütun döngü 1 değerini aldığı için burada değeri tahmin döngü 1 elemanı 17 sayısını içerdiği için yine bir adım daha gittiğimizde 17 sayısının birinci hücreye yazıldığını görüyoruz. Şimdi döngünün bir sonraki adımına geçelim. Evet, burada şu anda üzerine geldiğimde artık döngü değişkeni 2 olduğunu görüyoruz. Devam ediyorum. Bu işlemi yaptığımda burada döngü 2'nin 45 değerini aldığını gördük. Hemen kontrol döngümüze geldik. Şu anda artık döngü 2 değerini aldığı için 2 eksi 1 1 olduğu için birden 1'e bir defa bu döngünün çalıştığını görelim. Evet, buraya geldik ve bu şekilde bir karşılaştırma yapıyoruz. Yani tahmin döngü, tahmin 2, kontrol ise şu anda baktığımız gibi 1 değerini almış durumda. Burada bir önceki değeri, yani tahmin 1, tahmin 2'yi karşılaştırıyoruz. Tahmin 2 45, tahmin 1 17 olduğuna göre bu adıma gerek yok. Yani devam edebilirim. Şimdi kontrol değeri artık başka bir değer içermediği için bir sonraki satıra geçip bunu da hücreme yazdım. Döngü bir yukarıya döndü. Artık döngü değerim 3. Yani buradaki 3. döngüye girdim. Şurada bir sonraki adımda tesadüfi sayı olarak 3 değerini üretti. Şimdi döngü 3 olduğuna göre 3 eksi 1 2 değerini elde etti. Yani kontrol döngüm 2 defa dönmek zorunda. 1 ve 2 değerleri için. Hemen bakalım. Şurada kontrol döngüme bakıyorum. Şimdi ikinci değerini aldı. Onda da döndü. Ve herhangi bir problem bulamadığı için geriye dönmeden hücreye yazma satırına geldim ve 3 değerini hücreye yazdım. Next döngüsü beni tekrar yukarıya gönderdi. Döngü değerim 4 oldu. İşlemimi yapıyorum. Ve 48 değerini aldım. Yani tahmin dizisinin 4. elemanı 48. Yine kontrol olarak bu sefer baktığımda 4 eksi 1 3, yani 1'den 3'e kadar 1, 2, 3 şeklinde kontrol döngümü çalıştırayım. Burası 48, yani son elde ettiğim değer. Burası ise 17, yani ilk değer. Son elde ettiğim değer ilk değerimle aynı mı? Hayır. O zaman bir sonraki Kontrol 1 arttı. Son elde ettiğim değer ikinci değerle aynı mı? Hayır. Yine üçüncü değerle aynı mı? Hayır. Dolayısıyla bir sonraki adıma geçip bunu da hücreye yazdırabilirim. Yine başa döndüm. Tahmin 14 üretti. Hemen hızlı hızlı artık geçiyorum. Kontrollerimizi yaptık ve herhangi bir benzerlik bulamadığımız için bunu da hücreye yazdırdım. Başa dönüyoruz yine. Döngünün artık 6. değeri, yani son değeri. Tekrar işlemi yapıyorum. Ve değişken olarak 28 aldığını görüyorum. Tekrar kontrollerimi yaptım. Herhangi bir benzerliğe rastlamadım. Ve geldim bunu hücreme yazdırdım. Şimdi artık döngü 6 değerine ulaştığı için, yani son değeri yakaladığı için yukarıya dönmeyecektir. Bir sonraki adımda A1 A6 arasındaki değerleri alıp sıralama işlemini yapalım. Evet. Şimdi de bu şekilde bitirelim. 1'den 49'a kadar olan aralıkta 6 sayının tesadüfi seçiminde aynı sayıları elde etme ihtimalimiz düşük olduğu için örneğimizde de buna rastlamadık. Bu ihtimali daha da arttırmak için havuzumuzu 49 yerine 1 ila 10 arasındaki sayılardan 6 tane sayı seçme durumuna getirirsek bu sefer büyük bir ihtimalle tesadüfi seçimlerde aynı sayıyı elde edelim ve burada kontrol komutunun nasıl çalıştığını da izlemeye çalışalım. Hemen F8 ile başlıyorum. Döngü birinci aşamasında. İlk değer olarak 3'ü aldı. Herhangi bir kontrol yapmıyorum daha önce bir sayı olmadığı için. Hücreye 3'ü yazdırdım. Başa döndüm. Döngü değeri 7 oldu. 1'den 10'a kadar olduğu için havuz şu anda sayılar küçük. Yine kontrolümü yaptım. İki değer birbiriyle aynı değil. Hücreye yazdırdım. Başa döndüm. Tahmin 3. değerini alıyor. Evet. Şimdi gördüğümüz gibi 3 değerini aldı son tahminim ama zaten birinci tahminim de 3 idi. Ve şimdi kontrolün nasıl çalıştığına bakalım. Döngü 3, 3. döngüsünde 3 eksi 1 2, yani 1 ve 2. Ben 3'ü bulduğuma göre 1 ve 2 ile bunu karşılaştırmam gerekiyor. Hemen bakalım.
Tahmin 3, 3 değerini almış. Tahmin 1 de 3 değerini aldığına göre bir kez daha F8'e bastığımda artık go to 20 işlemini yapma ihtiyacı duydu kontrol döngümüz ve bizi 20 etiketine gönderdi. Bu gönderme esnasında herhangi bir next satırına gelmediğim için parametrelerim değişmedi. Yani döngü ve kontrol hala aynı parametreler. Dolayısıyla tahmin 3, yani tahmin dizisinin 3. elemanı tekrardan işleniyor. Ve geldiğimde şuradan takip edelim. 1 değerini aldı bu sefer. Kontrol döngümüz tekrar başladı. Sıfırlandı. Ve herhangi bir benzerlik bulamadığı için satıra yazma adımına geçtik ve satıra yazdık. Şimdi tekrardan dördüncü elemanımızı bulduk. Yine 3 sayısı oldu. Dolayısıyla hemen yakalandı kontrol döngüsüne ve başa döndü. Tekrardan baktığımızda 10 değeri bu sefer sorunsuz geçecektir ve hücreye yazıldı. Tekrar 10 değerini buldu. Şimdi döngü birinciyle karşılaştırdı, benzerlik bulamadı. İkinciyle karşılaştırdı, bulamadı. Üçüncüyle bulamadı. Fakat dördüncüyle benzerliği buldu ve bizi tekrardan başa gönderdi. Bunu değiştirmemizi istedi. 5 değişkenini bulduk. Hemen baktık, herhangi bir benzerlik yok. 5'i de artık hücreye yazabiliriz. Son tahminim yine 5 çıktı. Bunu son kontrolde geri gönderecek. Ve biz 5'i tekrar kontrol döngüsünde hücremize yazdık, sıraladık ve bitirdik. Bunu tekrar unutmayalım. Amacımız 1'den 49'a kadar sayıları elde etmekti. Dolayısıyla bu düzeltmeyi de yaptık. Şimdi son bir işlem yapalım. Tabii ki az önce geliştirme sekmesinde Visual Basic Editöründe bu işlemi yaparken deneme amaçlı kodları da gördük. Aslında günlük kullanımda kodlara daha sonra ihtiyacımız olmadığı için bu makroyu çeşitli yollardan çağırma şansımız var. Ama biz en pratik olanını seçelim. Buradan geliştirici sekmesinde ekle ve düğme seçeneğinden bir düğme ekleyelim buraya. Ve makromuzun adı listemizde. Burada birden fazla makro olsaydı hangi makroyu bu butona atamak istediğimiz sorulacaktı. Biz loto Ve gelip buradan butonun üzerinde yazacak bilgiyi de değiştirelim. Sayı üret. Şimdi bu butonun üzerine her geldiğimde, her tıkladığımda makro baştan sona az önce anlattığımız işlemleri gerçekleştirerek bize istediğimiz aralıktaki sayıyı verecektir.